Arkadaşlar günaydın. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum, öpüyorum. İlgi alaka son hız devam ediyor. Tanzer abi, Tanzer abi. <laughs> Dimem çöktü. Vallahi da çöktü ya. Sayenizde yani. Aslında çöktü ya, çöktü diye üzülmem lazım. Ben sevindim. Yani çöktü, kısa süreliğine çöktü. O kadar çok güzel mesajlar var ki. Bir tanesi ilgimi çekti. Tanzer abi burun estetik mi yazmış? Canım. Burnum evet güzel. Hokka gibi burnum var. Ama ben estetiğe harcanan paralara karşıyım. Çok büyük paralara dönüyor bu estetik işleri. Onu da kendi yöntemlerimle hallettim. Bundan sanırsam 2 sene önce falan 1,5 yıl kadar her akşam kafamı iki tane tuğlayla sabitleyerek yani kafam sağa sola dönmesin diye burnuma da kemerliydi burnum. Bayağı büyük bir kemer vardı burnumda. Şu anki burnumdan eser yoktu yani. Burnumun üstüne de o büyük en ağır tuğlayı koyarak geceleri öyle uyudum. 1,5 sene sonunda bu kemer kendiliğinden diye içe çekti. Yani baskıdan dolayı kemik içe attı kendini. Bu şekilde de güzel okka gibi burnum oldu yani. İlgilenen arkadaşlara çok selamlar olsun. Hepinizi felaket şekilde seviyorum. Öpüyorum. Sağ ol. Sağ ol.